İbrahim sen de o elbiseleri yeni giydin.
Ama yirmi.
Hele bak haline bak hele.
Yemeği bilmiyor ki aynı.
Bu ne lan? Ne yapıyorsun İbrahim? Şu an ne yapıyorsun?
Mut diyorum.
Şu an ne yapıyorsun?
Mut diyorum.
Ne yiyor? Mut. <laughs> Ne yiyorsun İbrahim? Evet. Dut diyor İbrahim şu an.
Hangi renk bu?
<laughs> Turuncu mu?
Ben diyorum çiğingi.
Şu an ne yiyor İbrahim? İbrahim şu an ne yiyorsun? Ha? Şu an ne yiyorsun? Güzel mi tadı? Çok mu güzel? <laughs> Üstünü kirletmişsin ama. Evet, üstün çok kirlenmiş. Evet, üstün çok kirlenmiş.